Column diyorum. Hemen içerisine giriyorum. Div diyorum. Text alt area diyorum. Hemen buradan devam ediyorum. Şöyle geçtim. Div'imin içerisine giriyorum. Hemen buraya bir div class title diyorum. Free CSS website template diyorum. Bu divimin dışarısına çıkıyorum. Bir P elementi açıyorum. Buraya da yazıyoruz. This is a free CSS website template provided by diyorum. Bir A elementi veriyorum. Hemen buradan YouTube kanalıma gittim. Bu sefer bu linkle işlem yapmak istiyorum. Linkimi attıktan sonra buraya bir F5 çekiyorum. A'mın arasına Full Stack Developer diyorum. Noktamı koyduktan sonra devam ediyorum. Feel free to modify and use this layout for your website. Thank you diyorum ve devam ediyorum. Hemen dışarıya çıktım. P diyorum. Lorem 25 çıkıyorum. P diyorum. Lorem 30 çıkıyorum. P diyorum. Lorem 35 çıktım. P dedim. Lorem 40 dedim. Ve şu şekilde yazılarımı oluşturmuş oldum. Ve devam ediyorum. Artık bu divden çıkmam gerekiyor. Ve devam ediyorum. Hemen buraya bir span açıyorum. Span'ıma da class subtitle diyorum. Devam ediyorum. Span'ımın içerisine de subtitle goes here diyorum. Yani bir konu başlığı vermek isterseniz buradan verdiğinizi gösteriyorum. Ve hemen buradan bir UL açıyorum.
Bunu açmayacağım ama şöyle indim, tab dedim. Bir UL veriyorum. UL'nin içerisine giriyorum. Li diyorum. Hemen lorem 10 diyorum. Çıkıyorum. Li diyorum. Lorem 9. Hepsi birbirinden farklı olsun diye uğraşıyorum. Lorem 8 diyeceğim buna da. Lorem 7 diyeceğim buna da. İyi. Pardon. Şunu hemen çıkartıyoruz. Li diyoruz. Lorem 7 diyoruz ve bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Bundan iki tık çıkıyorum. Divimden de çıktıktan sonra hemen bunun altına div diyorum. Hemen bir geri çekiyorum. Div section alt box 2 diyorum. Şunu sildikten sonra sona geliyorum. Tab diyorum. Hemen section box 2'nun içerisine giriyorum. Ve diyorum ki div nokta subtitle diyorum. Devam ediyorum. Burada span veya divin içerisinde vermeniz herhangi bir şey değiştirmeyecek. <clears throat> Aynı değerleri alacaktır. Çayımdan bir yudum alıyorum. Şunu bir geri çekelim. About your featured services diyelim. Şunu da şurada sileyim. Boş yere kalabalık olmasın. Şurayı bir kez daha yenileyip bir kez daha açıyorum. Şimdi bunun dışarısına da subtitle'ın dışarısına, section'ın içerisine bir P açıyorum. Lorem 25 olsun istiyorum diyorum. Bir P daha açıyorum. Lorem 20 olsun istiyorum diyorum. Neden burası sürekli bana yetişmekte sıkıntı çıkartıyor, onu da merak ediyorum. Ve artık son divime geçeceğim için son divden bir öncesine geliyorum. Hemen iniyorum buraya, div nokta footer diye açıyorum ve elimle yazamayacağım için şu kısmı alıyorum, yapıştırıyorum. Sıkıntı şu C harfinde. Bunu internetten bulabilirsiniz. Full Stack Developer diyorum.
Hatta bir üst kısma geçiyorum. Şöyle bunu bir A elementine sunmak istiyorum. Hemen şuradan girip tekrardan sayfamın bağlantısını alıyorum. Bu bağlantının içerisine atıyorum ve şu anda tıklayan kişi benim sayfama yönlendirilecek. Ve ne yapıyorduk? Target blank diyorduk. Şu ileride verdiğimiz kısmın sonuna da geliyoruz. Target blank diyoruz. İkisi de artık sistem dışı olarak hareket edecek. Artık işimiz bittiğine göre şunu bir bitireyim. HTML finish diyorum. Bunu gönderiyorum. Hemen Style CSS'e geçiyorum. İkinci kısma yapıştırıyorum. Alanımı açıyorum ve hemen yazmaya devam ediyorum. Burada benim yapmam gereken şeylerden ilki ekstra vereceğim değerleri vermek. Burayı yeniledim. Hemen buraya bir tane line height vermek istiyorum. 1.5 em olsun istiyorum. Hepsinin arası birazcık açılsın. Font family vermek istiyorum ekstradan. Verdana olsun istiyorum. Hemen çıkıyorum. Font size'larının hepsinin 11 piksel olmasını istiyorum. Ama sürekli de bunu oynamayacağım. Burayı tekrardan iptal ediyorum. Çünkü sürekli zaten veriyoruz onu, ya da vereyim ya. Font family, font size diyeceğim. 10 piksel vereyim. Daha sonrasından bir background color diyorum. Buradan ID'sine 66 66 66 gri rengini veriyorum. Devam ediyorum. Nokta container diye giriyorum container'ımın içerisine. Width diyorum. 800 piksel olacak. Ona göre kendini ayarla ve devam ediyorum. Margin'in diyorum. Auto olacak ve devam ediyorum. Background color'un da senin diyorum. White olacak. Allah Allah. Ha, şöyle yapınca algılıyordu. Pardon. White olacak diyorum. Şuradan F5 dediğimde şu anda neden algılatamadık bunu? Container'da bir şunları da bir halledelim. Şurada şuraya hemen aşağıya inip şöyle diyeceğim. Şöyle, pardon. Şunu bir alayım ben en iyisi.
Kopyala dedim. Şuraya şöyle content start yerine şurası content end olacak. İndim aşağıya, yapıştırdım. Footer start dedik. Ve hemen şuradan sonrasına da footer end deyip bunu da bitirmiş olalım. Hemen şuradan bir content kısmına bakayım. Yanlış verdiğim bir değer var mı diye. Çünkü bazı kodlar ileride kendisini gösterecek, şu anda göstermediğini. Aldırış etmiyoruz. Hemen nokta header deyip header'ın içerisine giriyorum. Ve buradan height diyorum. 160 piksel olacak.